Merhaba hanımlar, iğneyle kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için bir önceki videomda hazırlamış olduğum filenin üzerine bu şekilde boncuk dizme işlemini yapacağım. Siyah renkteki multi şifona uyguladım ben oyamızı. Bu şekilde ipe dizili kum boncuklardan kullandım. Siyah renge füme boncukların yakışacağını düşündüğüm için füme renkteki boncukları tercih ettim. Sizler istediğiniz renk boncuğu kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde ipe dizili olmasını tercih ederseniz çok daha iyi olur. Diğer boncuklar iri gelebilir. Şimdi boncuklarımı bir kenara alayım. Ben filemizi bir önceki videoda hazırlamıştım. E, dilerseniz bir önceki videoya bakıp bu şekilde filesini hazırlayabilirsiniz. Şöyle görüntüyü netleştireyim. İpimin markası çizmeli. Bunu da söyledikten sonra ipi bir kenara alayım. Bana engel olmasın. Filemizi bir önceki videoda hazırlamıştım. İsterseniz yapılışına oradan bakabilirsiniz. Daha sonra üzerine işlemelerini geçtim. Orta motiflere kalp işlemesi yaptım. Dağlarına da bu şekilde ters V harfi işlemesini yaptım. Oldukça gösterişli ve çok alımlı bir oya oldu. Ben çok beğendim. Gerçekten güzel bir oya. Öyle gözünüzde korkmasın. Hiç e, zor bir teknik değil. Boncuk dizme tekniği hiç de zor bir teknik değil. Çok da kolay ve güzel e, bir şekilde ilerliyor. İpimi iğneme aldım ve hemen e, yapılışına geçiyorum. Öncelikle bir tane kalbi hazırlayacağım. Daha sonra da dağımızın içerisine bu ters V harfini nasıl yerleştirmişim, boncukları nasıl dizmişim onu göstereceğim. İpimi iğneme aldım. Oyayı ters çeviriyorum. Motifin, motifin altını başlarken üç tane zürafayla başlamıştık. Ortadaki zürafaya şöyle en dibine, dilerseniz yakın göstereyim. Ortadaki zürafanın en dibine, yani dipteki ipe öncelikle ipimi sabitliyorum. Çift düğüm yapacağım. İki defa doluyorum. Ortadaki zürafaya ipimi bu şekilde sabitlemiş oldum. İyice sıkıştırıyorum. Yalnız sıkıştırırken de elinizle mutlaka bu, bu şekilde bir tutun. Yoksa e, yaptığımız motif bozulabilir. Ben buradaki fazla ipimizi keseyim. Kötü bir görüntü olmasın. Daha sonra çakmağın düşük ayarıyla bu iplerin uçlarını yakabilirsiniz. İpimiz arka tarafta kaldığı için şimdi ipimi diğer tarafa, yani düz tarafa alacağım. Ütüsüyle ilgili de bilgi vereceğim. Videoyu mutlaka izleyin, her detayını sizlere yardımcı olacaktır. Bu boncuk dizme tekniği çok fazla sorulmuştu. Bugüne nasip oldu. İnşallah beğenirsiniz bu oyayı, ben çok beğendim. Hemen sizlerle de bu şekilde yapılışını paylaşmak istedim. İpimi düz tarafa aldım.
İki tane boncuk alıyorum. Motifin şu tarafına, motifin şu tarafına yön veriyorum. Bakın ortadaki zürafaya ipim düğümlü. Şuradaki ipi atlıyorum. Yanındaki kutucuktan ipimi kutucuğun diğer ipinin altından iğnemi geçiriyorum. İpimi tam sıkıştırıyorum ama sıkıştırırken de çekme yapmamasına da dikkat edelim. Yoksa motifimiz toplanır. Böyle iki tane boncuğu aldım. Tekrar iki tane boncuğu alıyorum. Tekrar bir ipin üzerinden atlıyorum. İpin altından üstüne doğru şöyle iğnemi çıkarıyorum. İpimizi tam sıkıştıralım ama çekme yapmamasına dikkat edelim. Bu oyanın püf noktası bu şekilde. Tekrar iki tane boncuk aldım. Bakın şöyle yakın göstereyim. İpim şu anda bu kutucuğun içerisinde. Bir tane ipi atlıyorum ve diğer ipin altından iğnemi çıkarıyorum. Şimdi kutucuklar bitti bu yöne doğru. Ee, boncuklarımıza birazdan yön vereceğim. İpimi tam boy sıkıştırıyorum. Boncuklar oldukça da sağlam oluyor. Yani sonradan dökülme olmaz. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Şimdi burada e, boncuklarımıza yön vereceğiz. Bu işleme dikkat edelim. Tekrar burada bir ipin üzerinden iğnemi e, diğer kutucuktan alt tarafa alıyorum. Şimdi önceki teknikte yani yukarı doğru çıkarken şöyle bir çıkarıyordum iğnemi. Şimdi kutucuklar bittiği için direkt e, motifi biraz çevirip yanındaki kutucuğa geçiyorum. İpimi tam boy sıkıştırıyorum. Kutucukları takip ediyorum şu anda. İki tane boncuk alıyorum. Bu işlemde her zaman iki tane boncuk alınır. Daha fazlasını alayım çabuk bitsin derseniz olmaz. Tek tek alırsanız da olmaz. İki boncuk iki boncuk bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet, tekrar e, bir tane ipin üzerinden iğnemi şöyle bir üzerinden ve diğer ipin altından iğnemi çıkartıyorum.
Şu anda kalp formunu veriyorum. Şu işlemi yapıyorum ben. üç tane boncuğu aldım. Bakın üç tane boncuk şu anda yukarıya doğru bakıyor. Tekrar üç tane şey pardon iki tane boncuğu alıyorum. Bir ipin üzerinden geçip düz yöne gitmeyeceğim. Bu defa tekrar ipime yön vereceğim. Oyayı böyle bir çeviriyorum elimle. Bir ipin üzerinden geçerken hemen aşağı doğru e, iğnenin yönünü hemen değiştiriyorum. Tekrar ipimi iyice bir sıkıştırıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Şu an motifi tekrar şöyle bir ters motifi çevirdim. Kutucukları tekrar takip edeceğim. Aynı yöndeki kutucukları takip edeceğim. Bakın ipimin düğümlü olduğu, yani içinde olduğu kutucuktan itibaren tekrar bir ipin üzerinden atlayıp diğer ipin e, bir ipin üzerinden diğer ipin de altından iğnemi çıkartıyorum. Bakın böylece boncuklara yön vermiş oldum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Şimdi tekrar boncuklarımıza yön vereceğiz. İpim şu anda bu kutucuğun içerisinde. Şöyle yakın göstereyim. Yukarıya doğru bir ipin üzerinden diğer ipin de altından iğneyi çıkartıyorum. İpimizi tam çekelim ki boncukların arası mesafeli olmasın, gevşek olmasın. Boncukları da elimizle düzeltelim. Şu an ipimin içinde olduğu kutucuktan itibaren tekrar iki tane boncuk alıyorum. Aynı yöndeki kutucuktan itibaren tekrar bir tane ipin üzerinden iğnemi geçirip hemen yan taraftaki ipin altından iğneyi çıkartıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum.
Bu defa e, yana doğru gideceğim. Yine bir ipin üzerinden ve diğer ipin altından iğnemi çıkartıyorum. Boncukları her zaman elimizde düzeltelim. Daha sonra sorun olmasın. Araları mesafeli durmasın. Tekrar iki tane boncuğu aldım. Evet, iki tane boncuğu aldım. Şimdi burada yine bir tane ipin üzerinden bir tane ipi atlıyorum. Şuradaki ipi atlıyorum. Bu defa aşağı doğru iğneyi bu şekilde diğer ipin altından yukarıya doğru çıkartıyorum. Tekrar iğneye yön vermiş oldum. Burada bir sıra kutucuk boş kalacak. Bakın diğer kalpleri yaparken de aynı şekilde. Bu tarafta en baştaki kutucuğa e, işlemeyi yaparken dönerken burada bir boş sıra e, kutucuk bıraktım. Bu şekilde kalbin şekli çok daha düzgün oluyor. İki tane boncuk alıyorum. Tekrar sürekli iki tane boncukla devam ediyoruz. Tekrar bir ipin üzerinden kutucuğun baktığı yöne doğru dümdüz aynı hizadaki kutu, kutuları takip ederek bir ipin üzerinden atlayıp diğer ipin altından iğnemizi yukarıya doğru çıkartalım. İki tane boncuk alıyorum tekrar ve yine bir ipin üzerinden ve diğer ipin de altından yukarıya doğru iğneyi çıkartıyorum. İki tane boncuğu aldım. Bu defa tekrar bir ipin üzerinden atlıyorum. Burada mümkün olduğu kadar şöyle bir ipin içerisinden aşağıya doğru iğnemi geçireceğim. Bakın. Tekrar ipimi arkaya alıyorum ve kalbin şekli tamam. Hiçbir sorun yok. Videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz bu şekilde e, boncuk dizilimini yapabilirsiniz. Şimdi ipimi arkaya aldım. İpimizi sıkıştıralım. Açılmayacak şekilde herhangi bir ipin içerisinden şöyle iğnemizi geçirelim. İki defa dolayalım.
Her iki parmağımızın arasına sıkıştırarak ipimizi iyice bir gerelim, yani düğümümüzü sıkalım açılmayacak şekilde, ama mutlaka her iki parmağınızın arasında böyle bir sıkıştırın ki motifte bozulma olmasın. İpimi tam boy kesiyorum. Daha sonra çakmağın düşük ayarıyla bu ip uçlarını yakabilirsiniz dikkatli bir şekilde, oyayı yakmadan. Evet, kalbi bu şekilde yerleştirdim. Boncuk dizilimini yaptım. Şimdi dağın içerisine bu ters V harfini nasıl yerleştirmişim onu da göstereyim. İğnemde yeterince ipim var. Tekrar oyayı tersine çeviriyorum. Dağın başlangıcındaki ilk kutucuğa, ilk ipe ipimi sabitliyorum. Bakın en dipten başlıyorum. En dipteki zürafadan başlıyorum. İpimi sabitliyorum. İki defa doluyorum. Açılma yapmasın. Evet, ipimi en dipteki ipe sabitledim. Dağın hizasındaki kutucuğa denk gelecek şekilde ipimi en dibe sabitledim. Şimdi ipimi düz tarafa doğru alıyorum. Düğüm arkada kalsın. İki tane boncuk alıyorum. Ve aynı yöntemle tekrar bir ipin üzerinden atlıyorum. Diğer ipin altından iğneyi yukarıya doğru çıkartıyorum. Ee, şöyle parmağımla tutup boncukları böyle sıkıştırıyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın, yoksa motif bozulur. İki tane boncuk alıp bir ipin üzerinden diğer ipin de altından iğneyi çıkartıyorum. İpimi tam boyu çekiyorum. İki tane boncuk alıyorum. Bir ipin üzerinden diğer ipin de altından iğneyi çıkartıyorum. İpimi tam boy çekiyorum. Bu şekilde yukarıya kadar geliyorum. Şimdi boncuklara tekrar yön vereceğim. Son kutucuğa geldim. İki tane boncuk alıyorum. Ve yazmayı çeviriyorum. Bu şekilde aşağıya doğru gideceğim. Tekrar şimdi son kutucuktayım. Bakın.
Dağın son kutucuğundayım. Bu defa aşağıya doğru yön veriyorum. Bir ipin üzerinden diğer ipin de altından iğneyi çıkartıyorum. Boncuklara yön vermiş oldum. Tekrar iki boncuk alıyorum. Dağımız oldukça kolay. Kalbin formunu verebilmek biraz daha uğraştırıcıydı. Tekrar bir ipin üzerinden bakın. Bir ipin üzerinden iğneyi diğer ipin altından şöyle geçirerek diğer tarafa geçiyorum. Diğer kutucuğa geçiyorum. İki tane boncuk alıyorum tekrar. Yine bir ipin üzerinden, bakın şu an şu kutucukta ipimiz. Evet, tekrar iki tane boncuk aldım. Bir ipin üzerinden diğer ipin de altından aynı yöntemle aynı yöne bakan kutucukları takip ederek boncukları bu şekilde dağın içerisine yerleştirmiş oldum. Şimdi ipimizi burada düğümleyeceğim. İsterseniz arka tarafa da alabilirsiniz. Şurada bir boşluk kalır diye düşünürseniz bir tane boncuk alarak geri ipinizi arkaya alıp arkada da ipinizi düğümleyebilirsiniz. Ön tarafta ip görünmemiş olur. Bir tane boncuğu aldım ve bakın hemen diğer boncuğun yanından arkaya doğru ipimi aldım. Burada bir boncuk eksikliği olmasın. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani çok da belli olmaz. İpimi arkaya aldım. Herhangi bir ipin içerisinden düz tarafta görünmeyecek şekilde iğneyi geçirdim. Çift düğümle kapatıyorum. İpimi sıkıştırırken mutlaka her iki parmağımın arasını sıkıştırarak çekiştiriyorum ki e, motifin şekli bozulmasın. İpimi kesiyorum ve boncuk dizilimimiz burada bitti. Buraya da bir tane kalp yapacağım. İnanılmaz güzel bir görüntüsü var. Şu an sizlere ne kadar yansıyor bilmiyorum. Ama canlı hali o kadar güzel ki anlatamam. Şöyle görüntüyü iyice netleştireyim. Çok çok güzel. Şimdi detayları kaçırmazsanız bu şekilde güzel boncuk dizilimini yapabilirsiniz. Fileyi bir önceki videoda bakarak izleyebilirsiniz. Ben linkini açıklama kısmına da bırakacağım.
Sizlerle birlikte bu dağı ve bu kalbi yerleştirdik. İnşallah faydalı olmuştur. Şuradaki motifimizi de ben şimdi e, hazırlayacağım, tamamlayacağım, fotoğrafını çekeceğim. İğne ile kuyu kazıyorum. Instagram hesabımdan paylaşacağım. Dilerseniz fotoğraflı bir şekilde orada e, bulabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki karşılıklı kenar için söylüyorum. Yani doksan santimlik iki karşılıklı kenar için söylüyorum. iki yüz elli üç yüz lira arasında yapabilirsiniz. Hatta e, sadece tahmini söylüyorum. Ben daha fazla emek e, verildiğini düşünüyorum. Ben sadece model çıkartıyorum ve tahmini bir şekilde söylüyorum. Malzemeler günden güne fiyatları artıyor tabi. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz, ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ama şu anda bulunduğumuz e, zamana göre üç yüz lira bence iki karşılıklı kenar için e, ideal. Ama oturduğunuz yöreye göre, el işçiliğinize göre tabii ki fiyat değişebilir. İsterseniz daha pahalı ya da daha ucuz da yapabilirsiniz. Ben buna karışamam. Sadece e, verdiğim emeğe karşılık olarak üç yüz lira iki kenar için iyi olduğunu düşünüyorum. Deneyeceklere ve yapacaklara kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.